İzhar-ı Kameriyye. Lam-ı tarif denen elif lam'daki lam, izhar-ı kameriye harfleriyle bulunduğu zaman açığa çıkıp okunması, gökte ayın etrafındaki yıldızların görünmesine benzetildiğinden bunlara izhar-ı kameriye yani ay harflerinin izharı adı verilmiştir. Lam-ı tariften sonra aşağıda yazılı kelime grubundaki harflerden biri gelirse izhar-ı kameriye olur. Elif lam takısının lamı açık okunur. Bu kelime grubu şöyledir.
Ebghi hacceke ve haf agimehu. Hemze, B, Gayn, Ha, Cim, Kaf, Vav, Ha, F, Ayn, Kaf, Ya, Mim, H. Minel ehzab vel kamer vel huda.